aman go sadənlə bir dənə oyun oynayacaq. Üz səfiyə girdi. Adını da çatdı. Yenə o dəyə girəy oynayaq. 8 dərcəli video istəyirəm. Nəsədir. Hələ 3 nəfərdir. 9 nəfər oldu. Gedin başqasına o nəfər indi gələcək. Başla. Cücüyə bir də çıxdı birəsə yox. Bir oydu video canlı. Zir. Başlatsana sen. Go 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 go. Aha şey değil. İlk oraya bir kasak besmen dolmuş. Hazır. Aha bura. Ah niye bastı? White. White'a verecek. Ama White'a. Ha White'a. Pesat'a versen. Ah bulur beni. Ne? içine girdim. Çünkü ben atmıştılar. Şimdi mikrobu yedim. Gel ne olacak? Yine bastılar bunlar. Şimdi özüm başka sen yedim. Tek istemrem. Hatta bir an bu. Orhan'a krov. Krova biraz oluşur ama yine de krovdur. Hani bizim krov. Bildiğimiz krovdur. <laughs> Bu yer moçtu. Her şey bakalım çoraplar harda biz burada yok. Şimdi burada bir tane çorap var. Oldu bu. bu Bir tane kaldı yazık. Kroftan oynadım. Kroftan oynadım. Ne oldu? Oldu, ne oldu? Ye kazandık. Neti scroll olmadı. Eski. Tabii ki ağzına gelmeyecek. 7 nəfərliyinə girdim. Nə girdi Fatih? Hı, qoymadı. Azman gəlin basma. Aha, ay da. Tü. Ki olmaq istəyirəm Mo, oye, ən sevdiyim. <Sessizlik> Aha, burda. Qafı rəngi bastı. Oyumu ona verirsen. Ye. Ye artık o. Ye. Onu da diyeceğim. Ye. Sen de aynı fikirde. Ben alı. Ben alı. Başa düşmedim. İndi davam edirik. Aha. Belə gedim. Burada görəvim var, təbii ki. Burdan gedim desəm göstərir mənə burdadır. Hə, budur. Ay açandır. Göstərəm sizə. A, oldu. Aha kırmızı öldü. Biz ne değil yaşıl. Aha. Bu heri. Yay sefeledim ama. Bu her yazdım. Böyle Böyle böyle. Çıxma buradan. Ben yeşilin. Ben bu yeri içeri. Gözdürebilirim görürsün. Aa gözdürebilirim. Ama hoş takılmaydı. Yok. En büyük sürü En büyük. Aha böyle. Hmm, gel nenem. Ben oyumu vermişim. Yok vermem şimdi. Buna ver. Aynı. Hadi buna vermedi. Aha. Başımda bu var idi mənim. Bu görə bilərim qalıb mənim. Gidəy bu görə biləyəm. Ürəv nə tərdiki? Hə, yenə bu yerə. Hər yerə düşürəm. Qabla birləşdirmə. dey. Bun da lazımi, yardadı. Başqa burda görə var. Burda niyi başım var, istəmi? Işte, hə, burdan keçəy, burda ölü var. Gə görə. Qaçax burda. İndi dirsiz ölüb

yazacağım. Beğen. Beğen. Tamam. Gönder. Ay sen de oyunu ver de bilmem. You what? Fake yazın. İngilizce yes, mi dedi başım düşmədim çəhra getdi keç yes. gülə gülə